Buyurun efendim, buyurun. Ay çekseydim ya, çekseydim ben. Oo!
Çekenler var.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Aleyküm selam, hoş geldin. Teşekkür ederim. Ay, <laughs> teşekkür ederim, sağ olasın.
Doğum günün kutlu olsun.
Sürpriz oldu, hoş geldin Şener, merhaba.
Merhaba. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi.
Ee, üfleyeyim bari.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi iyi ki doğdun yapın o zaman.
Hadi üflesene canım. İyi ki doğdun Semra abla.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Bir gün dönüp
İyi ki doğdun.
Semra.
bakınca düşler
Teşekkür ederim ya. Vallahi mahcup ettiniz beni.
Bayram hoş geldin.
geçmiş olursa yudum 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 yıllarını ağla, ağla Firuze ağla.
Güzel giyineydim bari. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Çok mersi. Teşekkür ederim. Her zaman böyle mutlu olalım.
Anlat bir zaman ne dayanılmaz
Ağzımızın tadı olsun. Çok mersi efendim.
güzellikte olduğunu
Hemen şuradan şöyle alayım. Biraz sana yedireyim dur. Hadi. Şu videodaki kadın gibi söylemedim.
kıskanır rengini baharda yeşiller.
Hmm.
Bu Faruk abi de sevindir.
Sevda büyüsü gibisin sen
Hadi sana.
Buyurunları.
Firuze.
Hadi resim çekiniyoruz gel.
Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuytusu, üzüm buğusu gibisin sen Firuze. Acı.